Ne harika bir gün. Biraz tazelenme zamanı. Ferahlayalım. Hmm, ne kadar iştah açıcı mavi jöle. İşte bu. Bende de var. Harika. Aa, kırmızı yiyeceğe bayılırım resmen. Çok lezzetli. Ve bu arada baloncuk şişirebiliriz. Vay be. Kırmızı yemeğe karşı mavi yemek mücadeleye geldik. Hmm, ne kadar ilginç. Bakalım bende ne var? Vay canına, ekşi tadı olan mavi bir gazoz aldım. Ah, hiçbir zaman böylesini denememiştim. Vay canına, çok havalı. Aa, dilime baksana. Sende ne var? Hadi bakalım. Vay be. Vay, bunlar acı cips. Bayılırım. Ah, çok lezzetli görünüyor ve kırmızı.
Awesome!
Hadi bakalım. Hmm.
Nice.
Ah, dur bir dakika. Bu çok acıymış. Oh, vay be, hoşuma gitti. Gerçekten parmaklarını yersin. Evet. Ah, dur bir dakika, ne oluyor? Ha, neden ağzından duman çıkıyor? Ah, zavallı şey. Dur, dayan Britney. Ah. Ops. Kurtarın beni, yardım edin, uçuyorum. Ah, burada bir sürü tüy var. Vay be, uzaya geldim. Burası çok güzel. Gerçekten uzaylılar mı? Merhaba hanımefendi. Yere geri dönme zamanı. Aa, anneciğim. Hoşça kal. Aa, düşüyorum. Ay, iyi misin? Ay, iyiyim. Sadece boğazım biraz acı cipsten yanıyor. Teşekkürler, çok cömertsin. Ah, ne büyük rahatlama. Üç, iki, bir, açıyoruz. Bu ne? Tuvalet mi? Kahretsin. Bende de jelibon ayıcıklar var. Ne kadar tatlılar. Ha, çok şanslıyım. Vay be, baksana. Burada bazı düğmeler var. Onlara basmalı mıyız? Bilmiyorum. Hadi ilk sensin. Vay be, hayır. Jelibon ayıcıklarım çok küçük oldu. Ay, çok saçma. Şimdi senin sıran Britney. Tamam, umarım ben şanslı olurum. Vay canına, bu gerçekten bir sihir. Baksana ne kadar kocaman oldu porsiyonum, oley. Ah, üzülme, sen yemelisin ilk önce. Teşekkürler. Ah, üzgünüm ama bu ayıcıklar büyük olduğunda daha iyiydi. Neyse, dikkat edin. Ve ben sizi bitirdim. Çok lezzetliydi. Ah.
Ah, ne var? İşim bitti mi? Tamam, şimdi benim sıram. Vay canına, kocaman ve çok havalı bir lollipop. Hmm, acaba bunun içinde ne var? Bir çeşit kırmızı toz var. Bu garip ama denemeliyiz. Çok lezzetli, ekşiymiş biraz. Şimdi lollipopumu daldırıyorum. Aa, çok lezzetli. Çok hoşuma gitti. Oh, Britney şanslıymış. Bana da biraz verir misin lütfen? Ah hayır, üzgünüm. Bu sadece benim için. Ah neyse, harika bir fikrim var. Bu lollipopu böleceğim. Hey! Ne yapıyorsun? Hayır, lütfen yapma, dur. İşte bu kadar. Her şey bitti. Ah, burada bir sürü dilim var. Bu parçaları yiyebiliriz. Al bakalım çubuğunu. Hayır. Ah, gerçekten çok lezzetli. Kırmızı yemeğin bu kadar lezzetli olabileceğini bilmiyordum. Ah, neyse, afiyet olsun. Hazır mısın? O zaman aç. Vay canına, ne kadar büyük mavi bir blaster. Harika. Ha, bu arada su dolu. Dikkatli ol. Oh, üzgünüm, kadar oldu. Hey, bekle bir dakika. Bu su değil, bu gazoz. Şanslısın. Ciddi misin? Vay be, gerçekten de öyleymiş. Çok lezzetli. Sende ne var? Hadi bakalım. Aa, bu ne? Beyin mi bu? Aa, olamaz. Aa, afiyet olsun Britney. Şaka mı yapıyorsunuz? Ben onları yiyemem. Ay, iğrenç. Aa, dur bir dakika. Bu jelibonmuş. <laughs> Vay be. Ben de korkmuştum. Vay be, harika. Aa, ben lezzetli ama ürkütücü bir şey istiyorum. Beyin var burada. Aman tanrım. Korkma, bu zombiyi durduracağım. Aa, hayır, banyo yok. <laughs> İşte böyle. Beni kurtardın. Teşekkürler dostum. Aa, tüm gazozu zombiye gitti. Hmm, üzülme, seninle paylaşacağım. Al bakalım. Teşekkürler Britney. Çok naziksin.
Sen başla. Vay canına, mavi Oreo'lar aldım. Hayatımda daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. İlginç, sade dolgularla aynı lezzetli dolgular mı? Vay be, çok daha lezzetli, sevdim. Şimdi sen. Hmm, tamamdır, bakalım ne var? Aa, ama açamıyorum. Hayır, dur, yapma. Hemen patlayacak. Ha, ne? Bu el bombası, saklan. Neden bu kadar korktun ki? Hadi çık dışarı. Hayır. Ya bu şeker. Ah vay be. Bu havalı sıvı şeker. Bomba değil. Çok ekşi ve çok havalı. Tam gereken. Um, benimle paylaşır mısın? Tamamdır. Al bakalım. Havalı. Teşekkürler. Vay canına, inanılmaz oldu.
Yes.
Ben de deneyebilir miyim? Hey, hayır dokunma. Bu benim Oreo'larım. Bu ne? Birileri delirmiş sanki. Ah, bu kurabiyeler boğazımda kaldı. Nefes alamıyorum, yardım et. Bir dakika. Ah, pistonum var.
Okay.
Şimdi çıkaracağım. Vay be. Ha, ne büyük bir rahatlama. Teşekkürler arkadaşım. Hadi bakalım kim açacak. Ben kazandım, yaşasın. Vay be, çilekli şeker aldım. Oh, sende ne var? Vay canına, çok eğlenceli. Ve çok lezzetli.
Oh my God.
Of, parmaklarını yersin. Jane hadi aç. Vay canına, baksana ne kadar sevimli kardan adam dondurmam var. <laughs> Çok havalı görünüyor ve eğlenceli. Tatmak ister misin? <laughs> İnandı. Neyse. Tamamdır. Şimdi ben yiyeceğim dondurmamı. Hmm, nefis. Ya benim harika bir fikrim var. Jane'e şaka yapacağım. Baksana. Ne var orada? O görmeyene kadar dondurmasını deneyeceğim. Sadece bunun için süper çatalıma ihtiyacım olacak. Üzgünüm Jane ama bu dondurma topunu yemeliyim. Hmm, ne kadar tuzlu çubuklar var. Ve onları böyle şekerime saracağım, yiyeceğim. Bakalım.
Nice.
Vay canına, gerçekten dahiyim resmen. Burada bir şey yok ama. Dur bir dakika, ne yiyorsun? Benim topum nerede?
Biliyordum, beni kandırdın.
Okay.
Aa, üzgünüm. Al bakalım sen de ye. Tamam öyle olsun. Affediyorum seni. Hmm, bu ilginç görünüyor. Vay canına, ne kadar güzel bir kombinasyon. Aferin Britney. Şaka ister misin? Baksana, tek boynuzlu ata benziyorum. Ama, ama bende bir şey yok.
Awesome!
Ne? İlginç. Vay be, nerd şekerleri. Çok şanslıyım. <laughs> Çok iyi. Havalı.
Okay.
Baksana, bunlar gerçekten küçük bonibonlar. Çok lezzetli. Evet. Oh, bitti sanırım. Sende ne var? Vay be. Görünüşe göre bu mavi bir toz. Bu çok havalı.
Nice.
Gerçekten çok sevdim. Aa, dur bir dakika. Hatta sakız oluyormuş. Gerçekten çok havalı. Baksana bu baloncuğa. Ah, onunla oynayabilirim. Vay be, çok komik. Yakaladım. Ah, üzgünüm Jane. Umarım iyidir. Ups.